Bu dersimizde bitmap araçlarından leke aracını göreceğiz. Bunun için Fireworks'u açalım ve üzerinde işlem yapacağımız dosyamızı açalım. Leke aracı bitmap araçlarından son aracımız. Şurada gördüğünüz gibi leke aracı Ebru sanatında olduğu gibi, yani belli bir noktaya dokunduğumuzda o noktadaki renkleri başka bir yere dağıtmak için kullanılıyor. Uygulamaya başlamadan önce şöyle hızlı bir şekilde gösterelim. Örneğin leke aracını seçtik. Boyutu 48 ve basınç değeri diyelim ki 15. Şurada hatta da düşürmemiz gerekiyor boyutunu. Şu kısma leke aracıyla farenin sol tuşuna basılı tutarak çektiğimizde şöyle gördüğünüz gibi lekelendirme işlemi yapıyor. Örneğin şu basınç değerini daha fazla yaparsak şöyle gördüğünüz gibi bu kısımları daha da fazla şöyle gördüğünüz gibi lekelendirme işlemini yapıyor. Aynı Ebru sanatında olduğu gibi bir çubukla dokunduğunuzda o bölgedeki renkleri başka yerlere dağıtıyor. Şimdi bunun üzerinde, şu uygulamamız üzerinde bu koşucuyu koşuyormuş gibi, hızlı koşuyormuş gibi bir hareket verelim. Dosyayı kapatıp tekrar açalım. Son yaptığımız işlemleri geri almadı. Evet, dosyamızı açtık. Şimdi leke aracını alarak buradan boyut değerini 20 diyelim ve basıncı çok fazla olmasın. Bunu 45 değil de 25, hatta 30 diyelim. 30 yapalım. Ve bu koşucunun üzerinde bu işlemi uygulayalım. Yani koşucu şu tarafa koştuğundan dolayı şöyle leke aracıyla arkaya doğru, geriye doğru üzerinde bir işlem yapalım. Şöyle bunu hatta boyutunu biraz daha büyütelim. Daha hızlı şekilde işlemimizi yapmış oluruz. Şöyle aynı şeyi koluna da şu şekilde yapalım. Şöyle üzerinde şu şeyi uygulayalım. Şöyle Buradan da iç kısma doğru şöyle uyguladığımızda şuralara da hafif basınç uygulayarak bu işlemi yapalım. İç kısımlara. Evet, gördüğünüz gibi leke aracıyla bu koşucuyu hızlı bir şekilde koşuyormuş gibi gösterebildik. Evet, bu dersimizde de leke aracından bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.